Benim oyunuma bak. Aslında ne kadar garip oldu baksana. Bu ne lan?
Bak şimdi ver.
Yok ya oyunu bak <laughs> arkadaş çok tatlı oldu. Böyle oynayayım mı lan? Dur dur böyle oynayayım. Lan şunlara bak.
Oynama.
Yok oynan. Oğlum bu ne lan? Bak videosu oldu bu herhalde.
Murat oynuyor.
Ben oyunu... Bu ne böyle lan?
Ben oynuyorum.
Sen bir oynasana. Bu ne böyle?
Oynamayacağım.
Oynayacağım. Oğlum çok garip oldu.
Akşam Murat gelmiyor, o yüzden ben Murat'la oynamayacağım.
Bekle. Bırak sese baksana Ayşe. Arkadaşlar çok garip bir video.
Normal. Hadi.
Ben e, çıkıp bir daha bok gibi oldu. Oyunu düzelttim geldim bok gibi aynı ya. Sesin gitmiyor, ben sesi kapat ha. Bayağı ses çıkıyor. Ben oyun sesi kapatıyorum.
O zaman evet, şu an sesler geliyor mu?
Şimdi benim oyun müziği kapat direkt lan. Eee.
Tek attım hepsine.
Burada on saat kalmış en çirkinin falan gelmesine.
Evet.
Şimdi neyle oynayalım?
Good, perfect. I am the win. Arkadaşlar biz win kazanacağız.
Numara açın oyun oynayacağız. Sen bırak oynayacağız onu söylemeyi unuttum.
I am the I am the winner arkadaşlar.
Hatta girdim. Boşalım. Şimdi
Yani e, oyunu kazanacağız.
Artı ile oynayacağım. Her maçın adı niye dörtlü acaba?
Net kazandık bu arada. Net.
Net kasandı açıldı.
Çok kazandık hani.
Net kasandı kasan.
Sen oyna zaten, benimle oyna. Siktir bir tane.
Oynamıyorum ki ben. Bak dur dayanamazsın. Şimdi icraatı. Sakın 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 sakın.
Double trouble. Kaybettik.
Yanıma gel sen kafana karayım şöyle ya. Mis. Piper mı? Piper'ı da aldık oh. Şu an beni izliyor evet mükemmel.
Hadi.
Ultim doldu ha. Şu an çok zor durumdayım. Ulti bastım.
Basmadım.
Şimdi bastım.
Sigma boy, сигма boy. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Ya kar öleceksin şeyin ha.
Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Piper neredesin lan? Pipet. Pipet karakteri gel. Pipeti de aldım. Çık çık.
Şurada şurada. Vur vur. Hadi destek atayım.
Ya şu an şu an iki karakter var ve beraber oynuyoruz.
Evet arkadaşlar şu an Murat geldi. Evet ne oynuyor? Elmas kapmaca oynuyor.
<laughs> Biraz değişik, ben Archie'yle oynayacağım.
Bu ne?
Sesime, çık sesime çıkmıyor ha. Yok ki. Yani Poco var evet çok sıkıntılı karakteri var adamlarda. Biz bok yedik. Şimdi şimdi.
Ben çok konuşmayacağım ona göre.
Ben de konuşacağım sustum.
Çok çünkü e, saçma konuşuyoruz ve video uzuyor yani. Değil mi arkadaşlar?
Poco'yu bir alalım bence biz. Şerefsiz Poco'yu.
Sen ne yapıyorsun acaba orada Murat?
Hayır hayır. Yardım edin oğlum. Ulti multi at. Şu sen koş.
Lan öldü. Helal. Bekle.
Gel lan buraya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Gel.
Evet arkadaşlar, kazandık. Tekrara basacaksın. Hmm. Oğlum bir kere ben artı oynayayım ya. Of.
Ne artı var mı sende?
Hmm.
Kim var? Adamlar. Oo, yalnız da Mortis. Mis.
Mortis.
Mortis gizemli yapmış da adamlarda da gizemli var şimdi biz.
I'm the sugar plush. I'm the sugar plush.
Hayır hayır. Bu arada artist salak mı?
Kaybediyoruz arkadaşlar. Nerede bu mister B?
Heh, vur ulti at. Mortis. Ne şey?
beş versus beş oynuyor.
Her şey mi?
Hadi. Ultisi hani kırmayan şeyden geçiyor mu?
Ne? Neden geçiyor?
Şunlardan geçiyor mu?
Her şey oğlum geçiyor giderek her şeyden geçiyor. Sudan bile.
Kaç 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 kaç
Hayır hayır.
kaç.
Ya abi. Adam tek attı lan.
Lan atsana artık.
Ama ondan canı üç.
Ay.
Abi şu Grom çok gıcık, sinirimi bozdu benim he. Abi hayır ya, Grom çok gıcık karaktersin ya. Ay ne gıcık karakter he.
Oha abi, adamları tek atacak tek.
Lan vur. Ya mal mı bizim Angelo ya? Gıcık kaldı canı. Koş koş ya. Atlayacağım şimdi. Atla abi üstüne, atla atla atla. Aferin. Kaçma kaçma, adamın üstüne atladan bitecek maç ya. Salak gibi oynayın.
Kaybediyoruz. Kupam gitti ya.